Merhaba, altı Nisan iki bin yirmi beş Günay Merkür üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay Merkür üçgen transiti olayları daha net görmenizi sağlar. Duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi engelleyerek keskin algılama becerileri kazandırır. Başkalarını kolayca okuyabilir ve herhangi bir e, durumu hızla değerlendirebilirsiniz. Sağlam muhakeme ve karar verme e, becerileri sağlamak için de duygularınızla temas halindesiniz. Arkadaşlarınızla ve ailenizle e, sosyalleşmek normalden daha önemli olacaktır. Daha samimi bağlar kurabilirsiniz. Bu da arkadaş edinmek ve e, yeni ilişkileri bir sonraki seviyeye taşımak için e, iyi işarettir. Topluluk önünde konuşmak ve yazmak, e, duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak ve her türlü iletişim için iyi bir zaman. E, ilişki sorunları veya bir danışana görünmek gibi daha kişisel tartışmalar da tercih edilebilir bu e, açı altında. Rüyalar ve anılar e, canlı ve bilgilendirici olacaktır. Çocukluğunuz veya aile geçmişiniz hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Sezgisel veya psikik güçlerinizde e, artış görülebilir. Genel olarak aile üyeleriyle veya kadınlarla yapacağınız görüşmeler uyum ve duygusal açıdan besleyici olacaktır. Sabah saatlerinde Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak e, şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olası. E, bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz. Bir ayna karşısında çalışmak e, gereken motivasyonu size sağlayabilir. Neptün film ve kameraları yönetir. Bu nedenle de rüyalarınızı ve vizyonlarınızı kaydetmek için web kamerası kullanmayı deneyebilirsiniz. Sezgileriniz şimdi daha güçlü ol- olacaktır. Bu yüzden de psikik izlenimlere daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tarot veya psikik okuma ya da bir psikolog ziyareti planlamak için de mükemmel bir zaman olacak. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da ağla, ağlamak için bir omuz isteyebilir. Şefkatli ve sempatik yanınız güçlenir ve hatta hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. İnsan hakları, hayırseverlik ve hayvan hakları hizmet edebileceğiniz alanlar olacaktır. Öğlen Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor.
Ay Plüton karşıt transiti iç kargaşa ve e, ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar yoğunlaşabilir ki artık tepkileriniz ve davranışlarınızı kontrol edemez hale e, gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir e, an güçlü ve seksi hissederken sonra depresyona girebilirsiniz. Bu dönemde e, yaşayabileceğiniz bazı duygular e, umutsuzluk, korku, kıskançlık ve takıntı olacaktır. Güçlü duygularınızı biriyle e, paylaşmanız çok önemli. E, karanlık duygularınız hakkında aileniz veya e, arkadaşlarınızla konuşacak kadar kendinize güvenmiyorsanız e, bir terapist veya psikologla görüşün, e, bunu tavsiye ederim. Duygusal olarak manipüle edilmeye ve kontrol edilmeye karşı da savunmasız olacaksınız. Baskın kadınlar, kadın akrabalar veya saldırgan satış elemanları özgüveninizi yok etmek ve kendi özgüvenlerini artırmak için uğursuz teknikler uygulayabilirler. Bunlara dikkat. Duygularınızı çekiştirerek ve sizi suçlu ya da korkmuş hissettirerek paranızı ya da duygusal olarak bağlı olduğunuz bir şeyi almaya çalışacaklardır. Eşiniz ve aile üyeleriniz gibi duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiler yoğun duygularınızı görmezden gelmeye veya bastırmaya çalışırsanız bu geçişi gerçekleştirebilirler. Tepkileriniz üzerinde daha az kontrol sahibi olduğunuzdan siz de bazı kişisel savaşları kazanmak için duygusal manipülasyona başvurabilirsiniz. Güçlü duygularınıza dayanarak hareket etmemeye veya tepki vermemeye çalışın lütfen. Başkalarını kontrol etmeye çalışmak sadece suçluluk ve utançla sonuçlanacaktır. Mantıksız ruh haliniz yüzünden hareketi, hareket, e, muhakeme yeteneğiniz köreldiğinden önemli kararlar almakta kaçınmanız çok önemli. Öğleden sonra Venüs Mars ile üçgen açı yapıyor olacak. Venüs Mars üçgen transiti sosyal temas ve eğlence arzunuzu artırır. Bu flört etmek için en iyi transitlerden biridir. Çünkü daha yumuşak, sevgi dolu tarafınız çiğ cinsel arzunuzu dengeler. Böylece çok güçlü olmadan doğrudan olabilirsiniz. Sadece seks için değil, aynı zamanda arkadaşlık için de arkadaşlığa gerçekten ilgi duyacaksınız. Artan kişisel güzellik ve karizma sosyal ortamlarda popülerlik sağlar ve mükemmel partneri bulma şansınızı artırır. Mevcut aşk ilişkileri de gelişecektir. Süregelen gerginlikleri tartışmak için ideal bir zamandır. Yaratıcılığınız e, harekete geçecek. Yaratıcı projelere veya tutkulu ol, e, olduğunuz herhangi bir şeye başlamak için mükemmel bir zaman.
Bir odanın yeniden dekore edilmesi, heykel, dans veya resim gibi güzelliği eyleme, eylemle birleştiren yaratıcı projeler için ideal bir zaman. Güzel bir şey yaratmak size büyük keyif ve tatmin verecektir. Partilere, eğlencelere, parklara gitmek veya evde eğlenmek de tercih edebileceğiniz alanlar olacak diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.